X kare artı mx eksi n eşittir 0 denkleminin bir kökü eksi 4'tür. X kare eksi kx artı r eşittir 0 denkleminin bir kökü 1'dir. Bu iki denklemin diğer kökleri ortak ise m artı k değeri kaçtır? M ve k nerede? M burada, k burada. İkisi de b'de. Yani b neresiydi? Ax kare artı bx artı c. Yani x'in önündeki sayıda. Bu bana neyi hatırlattı? Eksi b bölü a'yı, yani toplamlarını hatırlattı. O zaman kökleri eksi 4 ve x olsun. Burada 1 ve x olsun diyorum. Kökleri toplamı nedir üstteki denkleminin? Eksi b bölü a'dan eksi m bölü 1'dir. Yani eksi m'dir diyorum. Eksi m neye eşittir? Eksi 4 artı x'e eşittir. Bir de alttaki denklem için eksi b bölü a'yı uygulayalım. Ne olacaktır? K bölü 1 olacaktır. Buradan da k yapar. K eşittir diyorum. 1 artı x. Bana m artı k'yı soruyor. Ben bunları toplarsam k eksi m olur. O zaman ne yapacağım? Eksi ile çarpıp toplayacağım. Eksi ile çarpıp topluyorum. M artı k'nın değeri burası eksi ile çarpıldığı için 4 eksi x olacak. Yazayım, 4 eksi x artı 1 artı x oldu. X'ler birbirini götürdü. 4 ile de 1'i toplarsam m artı k'nın değerini 5 olarak buluyorum. Cevabım E seçeneği 5'tir diyorum.